Arkadan gelenler ölüme korkusuzca gittikleri için bugün huzur ve güven içindeyiz. Eğer onlar Allah yolunda ölmeyi, şehitliği göze almasalardı, e bugün bizim durumumuz çok daha farklı olurdu. Rabbim şehitlerin ruhunu şad eylesin. O anlayışı, şehitlik ruhunu, düşüncesini, coşkusunu, cihat ruhunu Rabbim nasip eylesin. Ailede, okulda, iş yerinde, dairede, hayatın bütün müesseselerinde o ruhu yaşamak ve yaşatmak durumundayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i en çok üzen konuları anlatıyoruz. Bu konulardan biri ümmetin dağınıklığı, ümmetin bölünmüşlüğü, ümmetin parçalanmışlığı. Ana konulardan bahsediyoruz. Oluk oluk Müslüman kanı akıyor ve bütün yani Müslüman olmayan ama vicdan sahibi insanlar bundan üzülüyor. Ama dünyada iki buçuk milyar Müslümanın sesi çıkmıyor. Rabbim bizleri affeylesin. Rabbim inşallah vaat etti. Mücahitlere yardım edecek. Ama bu imtihan dünyasında onlar imtihanı kazandılar. Ama biz seyirciler kaybettik. Rabbim bizleri affeylesin.